Sıcak havalarda insanların kabusu olan ve kan emerek beslenen keneler kalıcı sağlık sorunlarına, hatta ölüme bile sebep olabiliyor.
Virüsü kana taşıyor.
Kocaeli Veteriner Hekimler Oda Başkanı Mehmet Bostancı, kenelerin iki yüzün üzerinde hastalığın taşıyıcısı olduğunu ifade etti.
Keneler hayatını devam ettirebilmek için konak adı verilen canlılardan kan emmek zorunda olan eklem bacaklardır. E, genellikle keneler sekiz yüz metre rakımın üstünde ve e, düşük e, nemin olduğu bölgelerde görülebilmektedir. Yani Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsünü taşıyan keneler e, yüksek rakımda ve düşük e, neme sahip bölgelerde yaşayabilmektedirler. Kocaeli'de ise tam tersi olduğu için, yani buranın e, nemi yüksek ve rakımı düşük olduğu için bu bölge daha düşük risk altındadır. Fakat vatandaşlarımızın yine biraz önce saymış olduğum hususlara dikkat etmesi önem arz etmektedir. Dünyada iki yüzden fazla hastalığı naklettikleri bilinmektedir. Bunların başında ise Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı gelebilmektedir. Virüs burada keneler emme esnasında tükürük yoluyla kana karışabilmektedirler.
Başkan Bostancı, yaz aylarına girilmesiyle vatandaşları kenelere ve sebep oldukları hastalıklara karşı uyardı.
Vatandaşlarımızın e, özellikle bu dönemlerde, ilkbaharın sonu ve yaz aylarında popülasyon yoğun olduğu dönemlerde meraya çıktıklarında, işte piknik alanına gittiklerinde yahut park bahçeye gittiklerinde burada açık renkli giysi giyinmeleri, işte çoraplarını paçalarına kadar çekmeleri, repellent uygulamaları ya da aktivite sonrasında vücutlarında e, kene kontrolünün yapılması önem arz etmektedir. Burada bir kene ile karşılaşırsa vatandaşlarımızın en yakın sağlık kuruluşuna müracaat etmeleri gerekmektedir. Bunu keneye hiçbir şekilde çıkartmamaları, kopartmamaları ve bunu ezmemeleri gerekir ki burada hastalığı nakletmesinler, tekrardan yaymasınlar. Burada yapılması gereken tek işlem var. En yakın sağlık kuruluşuna müracaat edilmesi gerekir. Burada nasıl mücadele yapabiliriz kenelerle? İşte meraların sürünmesi, tarlaların sürülmesi, otların uzaklaştırılması, koparılması ya da öldürülmesi gibi fiziksel mücadelenin yanında işte hayvanların ve çevrenin akarisitler tarafından ilaçlanarak kimyasal mücadele de önemlidir. Ama burada kimyasal mücadele yaparken şu unutulmaması gerekir. Ee, ekolojik de dengeyi bozabileceği, işte çevreye ve diğer canlılara zarar verebileceği kimyasal mücadelenin unutulmamalıdır. Aynı zamanda diğer bir mücadelede doğal e, biyolojik mücadeledir. Burada kekliklerin kenelere e, ulaştığı ve bunlarla mücadelede etkin rol oynadığı bilinmektedir. E, avcılarımızın gelişigüzel avcılık yaparak kekliklerimizin öldürülmesinin de önüne geçilmesi gerekmektedir.